Deniz kenarında yaşayan bir topluluğa Allah, cumartesi günü balık avlamayı yasakladı. Ancak o gün balıklar su yüzüne sürüler halinde çıkıyor, diğer günler kayboluyordu. Kavim bu imtihan karşısında sabredemedi. Balıklar cumartesi havuzlara girsin diye tuzaklar kurup pazar günü topladılar. Görünüşte yasağa uymuşlardı ama kalpleriyle hile yapmışlardı. Aralarından bir grup onları uyardı, diğerleri ise sessiz kaldı. Sonunda Allah bu hileci topluluğa aşağılık maymunlar olun dedi. Onlar birkaç gün içinde helak edildiler. Bu kıssa Kur'an'da yer alır ve bize şunu hatırlatır. Allah'ın emrine şeklen değil, kalpten teslimiyet gerekir. Haramı kılıfla meşrulaştırmak helak sebebidir. Ashab-ı Sebt kıssası, dün olduğu gibi bugün de ibretliktir. İçlerinden bir takımına, aşağılık maymunlar olun dedik. Bakara Suresi 65. Ayet.